Biliyorum. Piksel art videolarını çok istiyorsunuz ama yani ben de ahtapot değilim. Çünkü çok fazla yorum geliyor. 100'den fazla yorum var. Yani böyle spam atanları pek yapmayı düşünmüyorum. Ondan sonra işte uygulamayla yapıyor, işte onları istemiyorum. Ondan sonra tehdit edenleri genelde yapmamayı düşünüyorum ama yapıyorum. Yani lütfen arkadaşlar biraz anlayışlı olun. Çünkü o kadar çok yorum geliyor ki yapacak zaman bulamıyorum. Okula gidiyorum. Yapamıyorum yani her şeyi aynı anda. O yüzden lütfen biraz az, bu videoyu izledikten sonra daha az yorum atın ve biraz beklemeniz gerekiyor. Yani çok geç de olabilir. Mesela 2-3 hafta sonra gelebilir videonuz. Ben de bilmiyorum. Çünkü daha hala şu anda birkaç tane fotoğraf yükledim. 50-60 tane var şu an. Onları yapmayı deniyorum. Ama yapamıyorum. Yani yavaş yavaş her gün 3-4 video atmaya çalışıyorum. Yani lütfen biraz saygılı olun, dürüst olun. Yani beni zorlamaya çalışmayın. Yani yapabildiklerimi yapıyorum zaten. İstemediklerimi yapmıyorum. Ama genelde hepsini yapıyorum. Mesela bir tane kadın vardı galiba. Bütün videolara ben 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 yazmış. O yüzden çok fazla spam attığı için yapmıyorum mesela onu. Onun dışında iki kişi vardı. İki kişi de beni tehdit etmiş. İşte bizim bütün mahalledeki herkes sana abone oldu. Yapmazsan çıkarım falan filan. Ama yine de yaptım. Yani tehdit edenleri de yapıyorum yine de. Ama arkadaşlar lütfen dediğim gibi dürüst olun, saygılı olun. Ve benim ahtapot olmadığımı bilin yani. Aynı anda her şeyi yapamıyorum. Yani bu videoyu izlerseniz böyle tam beni yaparsan çok mutlu olurum gibi şeyler yazabilirsiniz. Yani bu kadar videomuz. Her şey bu arada bu gerçek Minecraft değildir. Değil. Minecraft adımdan arkadaş katabilirsiniz. Görüşürüz. Bye.